İki defa asılanı öldüreceğim zaten direkt. Tak kafasını vuracağım baltayı.
Ha bir de finish'imi atacaksın ha.
Direkt finish atacağım. Hiç asmaya gerek kalmaz.
Öyle olsun. Zamanında bu adamlar seni finishimle öldürmedi ha.
Ben botlara finish atacağım.
Enes'i bilemem ama <laughs> ben bir Enes'e finishim atmıştım orada. <laughs> Atreus da önüme çok şansa bağlı denk gelmişti o zaman.
Ben de abana da aldım.
Senin katil ne?
He, avcı aldım.
<laughs> Ben balta atıyor ya.
Özelliği ne onun?
Balta diyor.
Ha balta atar şunun ninni söyleyen. Kanka bak benim şu namus meselesi olan jeneratörü yapmak istiyorum. Lütfen bana bir şans verir misin?
Keşke haritayı da biz seçsek ya.
Ha, bu map o kadar kötü değil. Oğlum benim çantam yok. Ne iş?
Tam şeysiz ya bunlar.
Ha özel şey diyeyim o da.
Oğlum bot direkt patlatıyor lan bunları.
Ciddi misin?
Beyler tek atan baltadan aldım. Yani baltamı yemeyin.
Siktir git lan.
Seni ne ara buldu oğlum?
Ya bulamaz oğlum, öyle bir şansı yok. Nasıl yapabildin?
Kanka sana yemin ediyorum ses duydum ha. Bir ses geldi.
Hayda.
Siktir git.
Oğlum botlara bak amına. Botların oynayışları şaka mı bu arada? O Botlar çok zekiymiş.
Kanka bot ne yapsın? Benim balta direkt pit atıyor.
Umut jeneratör yapsın tamam mı? Gelme bize amına.
Aferin kardeşim. Doğru info verdin. Teşekkür ederim adama.
<laughs>
Sen katile info ver. Tamam mı? Beni bulsun. Beni bulsun öldürsün kanka. Teşekkür ederim.
Şey değil. Oğlum sen niye bot kurtarıyorsun ki?
Lan ölüyorum.
Oğlum harbi ölüyor lan şey.
Lan ölüyorum.
Dayan oğlum. Kurtarayım mı la Atreus Enes'i? Yazık la garibim, kimse kurtarmıyor.
Var.
Dur geliyorum oğlum, dayan. Bak dikkatli space at.
Lan ölüyorum ölüyorum.
Geliyorum. La dikkatli space at, geliyorum dur. Ölmese ölürsen videonun anlamı kalmaz.
Oğlum önümdeki sen misin? Umut.
La keltoş biri gördüysen benim işte.
Ölüyorum.
Ölme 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 geri zekalı ölme, Allah'ın belası adam. Çık şuradan. Geri zekalı ya. Oğlum ben sigara içemedim ya. Sigaram sınırlı sayıda sigaram var zaten. O da asiktir, sigara içeceğim diye jeneratör patlattım. <laughs> Duman boğazımda kaldı.
Lan yukarı çıkma çıkma Umut.
Ne oluyor lan?
Totem kırdım.
Oğlum öyle bir ses geldi ki altıma sıçtım amına koyayım, bir şey oldu sandım.
<laughs> Hadi lan. Ya botlar cidden ya.
Lan sigara külü nereye düştü?
<laughs> Evi yakacak.
Vallahi abi Atreus'un sesini duyuyorum. Ayağa kalkıyorum, tamam mı? Sigara yakmayı içip devam ediyorum. Tam Türk ustasıyım ya sanayideki.
Helal lan.
Onu ben yapmadım oğlum, bot yaptı ama.
Helal bota da diyorum ses.
<laughs> Bot nasıl yaptı onu hala şaşırıyorum bu arada.
Gözükmedi bu arada yaptı lan.
Bu arada botların hiçbiri...
Atreus da kimseye vuramıyor ya, bu ne? Beni öldürecek şimdi ama.
Oğlum bot profesyonel bir şekilde kaçıyor amına koyayım.
Bot çok iyi kaçıyor bu arada, biliyor musun?
Hadi lan. Helal be.
Botu yakalasam var ya.
Oğlum birini assana sen artık. Enes hariç tabi de Enes tek çünkü.
Oğlum botları yakalayamıyor.
Balta fırlatsana onu. Kendimi yaktım ananı sikeyim.
<laughs> Geri zekalı.
Kül üstüme düştü, dur. Bir dakika. Yanıyorum. <laughs> What the fuck Atreus? Aa, kim gitti lan? Vay enayi karı.
Böyle Oğlum burada sandık mı yok? Bana mı öyle geliyor?
Bir şey daha kırıldı. Kim patlattı o totemi ya? Bizim bot mu?
Hmm.
Aa, o kim ya? Patates mi ne ki? Oh bebeğim.
Lan oğlum. Ha totem.
Ya kardeşim bırak şu totemleri. Aa, sandık var burada.
Oğlum adamın gücünü azaltıyorum böyle yapınca.
Oğlum önümdeymiş lan Atreus. Ben yanlış yerden ses kasıyorum ama.
Helal lan.
Oo kardeşim. Hoş geldin kardeşim. Aa! Gücüm bir tek kellere mi yetiyor lan? O balta biraz fazla güçlüymüş ya Atreus.
Bırak lan Umut'u.
O baltayı... Ya bizim botlar zaten jeneratör yapmasın, tamam mı ama?
Oğlum bizim bot nasıl eğil kalk yapabiliyor oğlum?
Kanka jeneratör yaparken onu yapıyor ya, ben çok şaşırdım. Dedim online oyuncu mu lan yoksa?
Ha ben de onu sandım.
Ulan 3 kişi yan yanasınız. Bir Allah'ın kulu da gelmez.
Oğlum en köşede olduğumuzu niye söylüyorsun?
Ne yapayım amına? Ben galiba patates olacağım bu gidişle. Ne alaka ya bu?
Geldi mi sana biri?
Yok.
Yakında biri var mı?
Ya yok amına koyayım, amına kodum botları ya.
Yok abi gelemem senin başın. Sal lan Umut'u kurtarayım.
Öleceğim. Galiba ölüyorum ya.
Sal Umut'u kurtarayım sal.
Ah!
Helal lan.
Teşekkür ederim dostum. Bir sigara içme molası veriyorum ya lütfen.
Lan öleceksin.
Peki Atreus'un gözünün önünde sigara içmem. Adama bir sigara külü fırlatmadım galiba. Dalle. Dalle don dalle dalle. La la la. La.
Kaç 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 Umut kaç. Lan Umut. Arkaya gel.
Merhaba.
Lan Enes ne alaka? <laughs> Patladım amına. Ne oluyor? Oğlum bu botlar niye sadece totem kırıyor bu arada? Kusura bakmasınlar da. Yani gidip jeneratör yapın anasını satayım ya.
Oğlum benim nick kapalıymış amına koyayım.
<laughs> Hala peşimde ya.
Oğlum,
Git lan büyük tavşan.
yok oğlum ben senin peşinde değilim ki.
Peşimdesin. Ha, görmedim. Yapın şu jeneratörü.
<laughs> Bizim bot gerçekten geri zekalı bu arada.
Yapın şu jeneratörü artık.
Oğlum jeneratörün başına tavaf ediyorum amına koyayım.
Onu fark ettim zaten aslında. Sen de az önceki el gibi o daşvana benzedin sen de ha.
Oğlum zaten ikiniz düşseniz bitiyor zaten.
<laughs> Öleceğim la. La ölüyorum la. Oğlum bana finish'im attı. Sen var ya sen çok büyük bir pisliksin.
Finish mi attı lan sana?
Finish'im attı kanka.
Utan lan.
Ben bu adama bir kere bile finish'im atmadım be. Oğlum
Atamazsın çünkü abanoz da bilmiyorsun ama.
umarım var ya şu botlar seni var ya lime lime parçalar ya.
Oğlum bota da abanoz atacağım. Merak etmesin o.
Bu arada botlar jeneratör bitirdi, farkında mısın? <laughs>
Ciddi misin lan?
Kanka yemin ediyorum birisini %70, 60-70'e kadar getirdiler. O aşağıda var ya, o iki botun olduğu yer.
Görmüyorum.
Oralarda bir tane var.
Görmüyorum ki.
Ama Atreus botları görmedi herhalde.
Kanka
Botlar kaçtı anasını satayım.
3 tane
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Atreus şu an bu eli kaybedebilir. O iki bot yüzünden. Ve botlar yüzünden kaybederse dehşet gülerim.
Merak etme, botlar bitecek amına koyayım. Botların biri...
Harbi Enes'e gerek kalmadı. Bot yani gidip jeneratör yapıyor anasını satayım.
Enes ne yapıyorsun sen? Enes saklanıyor mu amına koyayım? Oğlum yazık lan. Oğlum köpeği sıkmışlar lan.
<laughs>
Hayırdır baba, bu saatte çalışma mı var?
Şu iki bot var ya, oyunun başından beri aynı jeneratöre gidiyorlar ya ve yapamıyorlar. Enes sen ay Enes diyorum, Atreus sen gerçekten körsün kanka.
Ben körüm oğlum.
Adamlar diğer jeneratörünü bırakıp diğer jeneratörü yapmaya başladı, <laughs> farkında mısın? <laughs> Adamlar dibindeki jeneratörü yapıyor. <laughs> Bak adam yine jeneratörü yapıyor. Oğlum bu arada şeyler benden daha iyi kaçıyor lan. Botlar benden daha iyi kaçıyor. Oğlum ışık falan tutuyor lan şeye. Bota.
Oğlum botlar profesyonel amına koyayım.
Yemin ediyorum botlar benden daha iyi oynuyor. Baba ışık falan tutuyor pezevenk bak. Oğlum adam senin yanından gitti. Atreus sen şaka mısın kanka? Adam senin ya...
Kanka körüm yani. Körüm yani amına koyayım.
Nasıl kör etti seni?
Fener tutuyor ya, kör oluyorum sonra.
Oğlum kör olunca elinle şey yapman gerekmiyor mu onu?
Ne yapmam gerekiyor ama.
Kör olunca karakter eliyle gözü şey yapıyor, gözünü kapatıyor ya.
Oğlum Enes sen ne yapıyorsun?
<laughs> Enes şu an jeneratör bitiriyor.
Enes nerede Allah için? Enes bok jeneratör bitiriyor.
Emin misin?
Enes'i ben bir kere bile görmedim amına koyayım.
Göremezsin çünkü.
Enes yarım saattir bir yerde saklanıyor ama.
Umut sen görüyor musun ne yaptığımı?
Görüyorum kanka.
Atreus'un baltası çok OP bu arada, onu fark ettim biliyor musun? Adam tek attı bana ya.
Oğlum o karakterin özelliği zaten.
Oğlum bu bot niye nefes nefese kalmış ama?
Pembe saçlı mı?
Ana benim ölümü gördüm lan botu izlerken.
Kanka bir bitiyor diğerine geliyorlar. Amına koyayım bunları.
Kanka sürekli jeneratör değiştiriyorlar çünkü. <laughs> Ya o kadar sinir bozucu bir şey ki bu arada. Bak adam şey gitti diğer jeneratörü yapıyor dışarıdaki. <laughs>
Kanka bir tutsam şunları. Bak şuraya amına koyayım, bak şuna bak.
O beyazlı bu arada çok şerefsiz. Sürekli farklı jeneratörlere gidiyor.
Enes Allah için neredesin sen amına koyayım?
Bilemezsin kardeş.
Anlayamazsın. Kaçamazsın. Dertten keder.
Kanka yukarıdasın değil mi amına koyayım? Gelmeyeceğim oraya.
Pembe kafaya bak sen lan.
Helal lan pembe. Taşıdı adam taşıdı.
Aa zenci var ya. Aa o şeymiş lan. Atreus peşine düşmüş. Tam jeneratöre oturdu diyecektim. Yemin ediyorum var ya, Atreus şu zenciyi düşürse zaten geriye ikiniz kalıyorsunuz anasını satayım.
Enes balkonundan beni izliyor zaten amına koyayım.
<laughs>
Ben anladım oğlum bunu.
Bu arada oyun bitti.
Enes gel lan, gel lan vurmayacağım gel.
Vur bir.
Gel gel bana takım arkadaşlarını söyle gel.
Enes Allah için açmasana kapağı. Açmasana kapıları. Ben botları öldüreceğim. Botları öldürmeden rahat etmem ben.
Onlar etrafta tavaf ediyor bu arada, biliyor musun?
Oğlum onlar açıyor kapıyı onlar. Benim o benim. Amına
La botlar diğer tarafta, geri zekalı.
Ya beni niye öldürüyorsun ki ya?
O pembe pembe kafa açıyor mu kapıyı? Açıyor mu? Açamadı. Zenci nerede?
Enes bak seni bitirebilirdim bitirmedim.
Beni niye bitirmedin? He?
Ha,
Beni bitirmeyebilirdin.
kapıyı açtın değil mi amına koyayım ben?
<laughs> Botla kaçtı amına koyayım.
Oğlum çok feci bir yerdi bu.
Oğlum sen pembe kafayı görmedin mi Atreus?
Kapaktan kaçtı.
Adam kapaktan kaçtı.
<laughs>
Ananı satayım. Atreus utan kendinden kanka.
Natreus. Yayınımı izler misin bir iki dakikacık?
Bak sana yemin ediyorum adam gitti kapağı buldu.
Bir.
Ona atladı. Zenci ile Enes şeyden kaçtı.
<laughs>
Yani.